Selam, hoş geldin. Ne haber, nasılsın? Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Bugün fonetikle devam edelim. Yarın e, gramer planlıyorum. Gramerde adverbs'lere yani zarflara gireceğiz. Daha sonra adjective'lere gireceğiz ve seviyelerine bakacağız. Ama ilk başta e, fonetikle devam edelim. Hemen daha önce gördüğümüz seslere bakalım. Diğer videolarda zaman yakında geliyor. Evet. Şimdi fonetik alfabesinde ilk başta şu kesik A sesini gördük. A olarak çıkıyordu. Daha sonra uzatmak için iki nokta koyduğumuzu gördük. A yapıyorduk. Daha sonra A ile E'nin birleşimi olan E sesini gördük. Şimdi normal E sesini görüyoruz. Bayağı bizim bildiğimiz, Türkçe'de de söylediğimiz E sesi. Bir önceki derste ne demiştim? Bazı öğrencilerin bunu şu sembolü bilmedikleri için E olarak okuyabiliyorlar bunu. Yani cat demek yerine cat diyebiliyorlar ya da black demek yerine black diyebiliyorlardı. İşte şu sesi çıkarıyorlar. Neden bu sesi çıkarıyorlar? Çünkü Türkçe fonetik bir dili olduğu için alfabedeki bütün harflerin gösterimini biz yazarken ve okurken aynı şekilde telaffuz edebiliyoruz. Ama İngilizce fonetik bir dil olmadığı için yazarken farklı, okurken farklı söyleyebiliyoruz. O yüzden İngilizce'de en zorlandığımız kısımlardan bir tanesi okuyuş, telaffuz, pronunciation oluyor, değil mi? Güzel. Burada bunun önüne geçmek için bir fonetik alfabesi gördük. Tablolar şeklinde görüyoruz. İlk başta vowels yani sesli harfler, daha sonra consonants yani sessiz harfleri görüyoruz. Tamam. Burada da E sesi bizim bayağı Türkçe'de gördüğümüz ses oluyor. Burada da bunları okurken şunun gibi okumama gerek yok. Daha gayet yumuşak E gibi düşünebilirsin bunu. Med, bed diye okuman yeterli olacaktır. Burada da şu seste olduğu gibi mat, bad yapmana gerek yok. Gayet normal bir şekilde Türkçe'de okuduğun gibi bu sesi telaffuz edebilirsin. Bundan sonraki ses biraz garip. Gördüğün gibi bunun ters e, dönmüş hali. Biraz enteresan bir ses. Burada da çok fazla telaffuz hataları yapılıyor. Bunu bir sonraki videoya bırakalım, tamam mı? Şimdi ne dedik? Tekrardan geri dönelim. Evet, ne dedik? Seslerle devam ediyoruz. Bir taraftan gramerle ilerleyeceğiz. Bir taraftan da yeni sesler sürekli karşımıza çıkacak. Bugünkü bayağı Türkçe'de bildiğimiz, alışık olduğumuz bir sesti. E sesiydi. Onunla ilgili kendi örneklerimizi yazalım. Hemen şuraya bir tane örneğimiz, örneğimizi yazalım. Mesela ne diyelim? I met my friend yesterday. Dün arkadaşımla buluştum. I met with my friends de diyebilirdin. Ya da friend de olur. Tamam. Başka bir örnek yapalım. Ne diyelim mesela? Um, she didn't, she didn't go to bed earlier yesterday. She didn't go to bed earlier yesterday. Gördüğün gibi burada normal Türkçe'de aynen nasıl okuyorsam o şekilde okuyorum. Zaten gösterimi de çok zor değil. Alfabede gösterildiği şekilde olmuş. Tamam. Diğer ses biraz daha zorlayıcıydı. Onu alfabede göremiyorduk. Ama bu sesi hem alfabede görebiliyoruz hem Türkçe'de de aynı şekilde var. Kolay bir ses. Zor değil. Diğerlerine göre. Tamam.
Şimdi dediğim gibi yarın mümkünse eğer adverb'lerle, yani zarflarla devam edeceğiz. Biraz zarfların mantığını görmeye çalışacağız. Daha sonra sıfatlardan ayıracağız. Sıfatlar için ayrı bir video konusu olacak. Onları da bir, iki, üç kademede göreceğiz. Tamam. Birkaç istisnai sıfatları ve zarflara bakacağız. Orada bir takım böyle ince kurallar var. Onları göreceğiz. Örnek cümlelerimizi ChatGPT'den yazdıracağız. Tamam. Bu ses bölümü. Onun dışında kelimeler bölümü de sürekli mümkün olduğu kadar devam edecek zaten. Bugünlük benden bu kadar. Kendine çok iyi bak. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.